Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle Don't Starve Together oynuyoruz. Yanımda her zaman olduğu gibi konuk olarak canım kardeşim Emre Hakan var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Kardeşim bugün ne yapıyoruz? Biz bu Don't Starve'da ne yapıyoruz? Oyunun içinden geçiyor muyuz?
Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Ee, yeni bir seriye başlıyoruz. Söyledim. Ve hayatta kalacağız. Oyun içinden geçeceğime inanıyorum. Geçeceğimize inanıyorum. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, görüşlerinizi yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Bu kadar.
Hadi başlayalım o zaman. Go.
Hadi go.
Hemen giriyoruz. Hop, ben başladım kardeşim. Çok güzel, bereketli.
Bu arada bu arada şunu söylemek istiyorum. Ee, yeni bir güncelleme geldi oyuna. Tarla falan yapacağız. Müthiş işlere girişeceğiz. Yani gayet güzel bir video olacak yani. Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle arkadaşlar. Eğer güncellemenin ne olduğunu görmek istiyorsanız Emre Hakan kardeşimin kanalını hemen açıklamada linkte bulabilirsiniz. Girip yeni güncellemenin videosunu o kanalda bulabilirsiniz. Çok güzel bir güncelleme geldi. İlerleyen vakitlerde siz de bu güncellemeyi göreceksiniz.
Ben geliyorum hemen bir dakika.
Gel gel gel. Şimdi tarla falan yapacağız bu yeni güncellemede. Gayet güzel olacak. Çok ya oyuna aslında gerekli olan bir güncellemeydi dostlarım. Daha önceden bunun modu vardı. Ee, oyundan fakat e, oynayamıyordunuz. Hani indirmeniz lazımdı atölyeden. Bu modu edinmeniz lazımdı. Şimdi o modu gerçekleştirmişler. Tamamen oyuna eklediler. Mükemmel bir şey oldu. Artık e, bufalolara yakın onların e, puplarını yani dışkılarını toplamak zorunda kalmayacağız. Direkt kendi farmımızı topraktan elde edebileceğiz. Ki öyle de olması gerekiyordu. Çok güzel bir güncelleme. Hemen buradan greslerimizi toplayalım.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Bu arada geldim ben.
Hoş geldin kardeşim. Ee, arkadaşlar hemen bir çiçek falan toplayayım.
Buldum.
Kendime bir çiçek şapkası yapayım ki akıl sağlığımız düşmesin. Hem de çiçek şapkası bozulduğunda bize de e, rot olarak geliyor.
Ben de saman falan topluyorum ben de.
Aynen. Kardeşim hemen biraz loot yapalım hızlı hızlı. Arkadaşlar da sıkılmasın videoda. Hemen bir ev yapımına falan geçip yerleşelim.
Tamamdır.
Dostlar bu Wendy karakterinin de ne kadar güçlü olduğunu. Aslında oyunun en güçsüz karakteri Wendy. Oyundaki tüm karakterlerden yüzde yirmi beş daha az hasar veriyor ama e, aslında oyunun en güçlü de karakteri zıt olarak. Bunun nasıl olduğunu söyleyeyim. Bu çiçeğimiz var Abigail diye, ikiz kardeşimiz fakat ölmüş, ruhu bizimle. Bu Abigail gerçekten geceleri yüksek hasar vuruyor. Sabahları da. Sabahları on beş, geceleri kırk hasar veriyor. Canı da bayağı yüksek bir karakter ve Abigail'in. O yüzden çok işe yarıyor ve e, gücüne güç katıyor diye.
Yani arkadaşlara da şunu söylemek isterim ben. Tecrübesizim. Genelde e, Wolfgang oynuyordum. İlk defa oynayacağım neredeyse şey Winnona'yı. Bakalım nasıl oynayacağım göreceğiz.
Dost, dostlarım bu arada sağda gördüğünüz e, mevsim göstergesi, yukarıda gördüğünüz minimap olsun. Bunlar e, bizim kullandığımız modlardan dolayı. E, eğer hangi modları kullandığımızı istiyorsanız videonun sonunda çıkan kartlardan mod rehberi videoma da ulaşabilirsiniz.
Yani bence kanka ben videoyu izledim. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani ben bilene bilmiyordum. Girdim öğrendim. Senin sayende helal olsun, güzel de anlatmışsın. Arkadaşlar da girip bakabilirler.
Eyvallah kardeşim. Şu arkadaşlar, şu hindileri nasıl hindi farmı yapacağınızı da bu seride göstereceğim.
Gayet yararlı.
Ya da onun hemen bir rehberini çekerim yarın. Ee,
Aynen, aynen. Onun rehberleri falan gelecek arkadaşlar.
aynen.
Artık biz geldik. Biz video çekeceğiz. Ve biz bir aile olacağız. Onu şimdiden söyleyeyim. Bu aileye katılmak istiyorsanız yapmanız tek gereken şey bizi desteklemek. Abone olmasanız bile ne bizi destekleseniz yeterli.
Aynen öyle.
Seviliyorsunuz.
Dostlarım, abone olmasanız bile bizi takip edip bizimle güzel videolarımızı izleyip bize yorum atarsanız bile bizim için e, çok güzel bir keyif olacaktır. Bizim için motivasyon olacaktır. Her şey abone değil, abone olmasanız da olur. E, sadece bizi takip edin.
Aynen.
Güzel videolarımızda, içeriklerimizde bizle birlikte olun. Bu da yeter bize.
Yani biz yeni başladık ama bu işe. Ee, biz vefakar insanlarız. Onu şimdiden söyleyeyim. Ne kadar bir milyon abone olsam bile ne var ya, ben hiçbir zaman e, insanlara yüksekten bakmam. Haktan da öyledir arkadaşlar.
Tabii ki hani sonuçta hepimiz aynı yerden gelmeyiz. Hepimiz e, aynı şeyden yaratılmayız.
Hepimiz Adem'den geliyoruz.
Hepimiz Adem babamızdan geliyoruz. Oğlum dalga geçme lan, dalga geçme.
<laughs>
Lan puh, münafık.
Lan caz yapma ha, severim belanı. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada bizim videolarımızda küfür bulamazsınız. O yüzden kulaklık takmayı e, falan dert etmeyin. Direkt son ses hoparlörde dinleyin. Bizim videolarımızda küfür bulamazsınız.
Aynen öyle. Biz yani küfür etmeyiz. Videolarda asla küfür etmeyiz. Çünkü yani bizim küçük izleyici takipçilerimiz de olabilir. Biz her zaman güzel örnek olmaya çalışırız arkadaşlar.
Aynen. Ha, gerçek hayatta ağzımız bozuktur. Ama videolarımızda küfür etmiyoruz.
<laughs> Oğlum söyleme. <laughs> Yok arkadaşlar, ben küfür etmem.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim bir yemin etsene, biz de inanalım.
Yok kardeşim, burada çarpılmak istemiyorum. <laughs>
<laughs> Hemen devam ediyoruz ben. Emre bu arada bayağı şey topladım. Hemen bir balta yapalım şuradan.
Aynen aynen ya. Oyuna bayağı güncelleme.
Bir tane de kazma. Şu an Science Machine'e ihtiyacımız var dostlarım. Biliyorsunuz benim ilk e, beş gün çektiğim bir video var. Onun ilk sonraki beş günü de gelecek. Nasıl hayatta kalınır videomda e, bunları anlattım. Neden Science Machine'e ihtiyacımız var? Science Machine'le neden yap neler yapılıyor? Bunları anlattım. O videomu da kartlardan bulacaksınız. Hemen
Haktan kısaca şöyle diyebilirsin ya Science Machine için. Oyundaki her şey abi.
abi oyundaki her şeyi, e, oyundaki her şeyin yarısı diyelim çünkü bir diğer yarısı da Alchemy Engine'den geçiyor.
Science Machine oyundaki
E, o da çok önemli.
Ha, Ayşe aynen aynen onu unuttum bak şimdi. Aha tezek buldum.
Kardeşim küfür yok dedik de yani tezeye de bok diyelim yani. <laughs>
<laughs> Aynen aynen diyelim onu. Ama tezek yani köyde tezek diyorlar.
Soba, sobada iyi yanar ha tezek.
Tezek.
Sobada iyi yanar bu arada.
Tam bir yakıt aracı arkadaşlar. Burada da
Aynen öyle, tam yakıt.
<chuckles> burada da
Yalnız bu arada oyundaki en iyi yakıt e, yarasa boku.
Harbi mi?
Aynen öyle.
Kömür falan da en yaygını. Bak bir sürü bok buldum ha, çok güzel.
Kömür yaygın bulunuyor.
Yani
Yarasa bokuysa en çok yakıt veren. Tabii
bu arada ben biraz... Aha!
kökünden söktüğümüz şeyler hariç.
Mağara girişi.
Aa lan bak bak bak. Hiç odun kasmamışım, ateş yapamayacaktık.
Harbi mi?
Aksilik. Aynen.
Torç yaparsın ya, sıkıntı değil.
Torç yaptım işte o yüzden.
Torç yaptım.
Kardeşim seni haritamda göremiyorum. Neredesin? Hangi biyomdasın?
Ben de biraz samanlık samanlık biyomunda.
Ben de samanlık biyomundayım. Aa, senin nerede olduğunu tahmin ettim. Hemen geliyorum yanına. Gördüğünüz gibi yukarıdaki minimap bana çok yardımcı oluyor.
Tamam.
Bir daha bu şekilde M'ye basıp iki saat yerimde durup bakmak zorunda kalmıyorum. Yukarıdaki minimap'ten oyunumu harika bir şekilde takip ediyorum. O yüzden siz de bu modları edinebilirsiniz.
Ya bu modlar, ben şunu söyleyebilirim arkadaşlara. Modlar arkadaşlar yani ben baktım birkaçına. Bazıları çok kolaylaştırıyor. Onlara gerek. Siz abi şey yapın. İdeal. Bizim gibi. Böyle oyununuzu fazla kolaylaştırmayacak şeyleri yüklerse, yüklerseniz gerçekten çok güzel olur.
Aynen. Oyunu fazla kolaylaştırırsanız çabuk sıkılırsınız dostlarım. Ee, o yüzden oyunu kolaylaştırmadan ziyade oyunu eğlenceli hale getirecek modları yükleyin. Size e, ekstra kolaylık sağlamasınlar, eğlence sağlasınlar.
Aynen öyle. Bu arada şey buldum. Kovan buldum bir tane burada ve kurbağa derisi buldum. Önemli. Eskiden önemli değildi ama artık bu fıçıları e, şeyle doldurabiliyoruz.
Allah Allah.
Kurbağa derisiyle. Normal denizde işe yaramıyor.
Hmm,
Belki onu güncellemeyle düzeltirler.
aynen.
Şöyle şuradan ağaç keselim.
Yalnız loot yapmak bu oyunda çok eğlenceli değil mi ya? <laughs> Bağımlılık yapıyor.
<laughs> Ulan hadi biraz ya. Loot yapmak eğlenceli olduğu kadar güzel de ya.
Bak arılar falan filan var.
Şu ağaçları bakın dostlarım, şu ağaçları kesmeyelim.
Aynen.
Gidelim başka bir yomda şu ağaçları keselim ki bu ağaçlar Tree Guardian'a dönüşür. Ama ben kapattım, doğru. Biz normalde bu çam ağaçları ağaç koruyucularına dönüşüyor. Bu bir boss. iki bin beş yüz canı olan, size zindanı yaşatan bir boss. Yani on ağaç kesiyorsunuz geliyor. Yani oyunu bence bok eden bir şey. O yüzden biz bunu kaldırdık. Tree Guardians'ız.
Ya ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani odun bakın gerçek hayatta da öyledir. En temel şeylerden bir tanesi. Bunu yapmanız lazım. Odun lazım. On ağaç kestikten sonra hop babacım nereye diye bir geliyor. Böyle ölüyorsunuz kalıyorsunuz. Bizim on beş oyunumuz buradan bok oldu.
Yani oyunda odun çok önemli ve odun kesmemeniz için bir boss koymuşlar. Düşünsenize. Yani çok saçma geldi.
Ya
O yüzden kapattık.
bari onu getirmişler ya. Bak helal olsun Don't Starve Together yapımcılarına. Onu getirmişler. Helal olsun.
Aynen. Yani kendi seçimini, kapatımı falan getirmişler. Dostum gel birlikte bir e, Science Machine yapalım da çanta yapalım.
Helal.
Envanterde yer kalmıyor yoksa.
Sen neredesin? Teleporta doğru geliyorum ben istersen.
O zaman ben de teleporta doğru geleyim. Science Machine yapacak malzemeyi de topladım.
Lan burada ne var? Bir saniye, bir saniye yok abi. Bir saniye. Buraya bakmam lazım. Aa, artık Buffalo sürüleri kanka haritalarda falan çok güzel yapmışlar.
Harbi, harbi mi diyorsun?
Güncellemeyle. Bir saniye bakıyorum.
Harbi mi diyorsun?
Yok. Anlık bir sevinç. <laughs> Dur o neydi peki? Hemen bakıyorum.
Ben teleporttayım. Science Machine'imi kurdum. Gördüğünüz gibi dostlar böyle bir altın, dört odun ve dört rocks ile Science Machine'inizi kurabilirsiniz. Hemen kuralım. Gördüğünüz gibi her şey geldi. Olmayan Structures bölümü bile geldi. Buradan inşaat bölümü burası. İnşa edeceğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Hemen bir tane çanta yapalım kendimize Survival'dan. Gördüğünüz gibi dört çalı, dört de e, sap, e, sapling, twigs'le e, yani dal, bunlarla yapabiliyorsunuz çantanızı.
Abi.
Gördüğünüz gibi bana sekiz slotluk güzel bir yer ayırdı. Artık envanterime daha çok eşya alacağım. Hemen şuradan altın kasayım.
Yalnız şunu söylemek istiyorum ben. Arıcılık rehberi falan da çekmiştim ben. Arı her şey abi. Bal her şey. Sen neredesin ya? Dur ben teleporta doğru geliyorum.
Ha, teleporta gel. O zaman bu videoda loot yapalım. Diğer videoda da evimizi kuralım. Çünkü bu bir seri olacak arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Abone olup yorumda atıp destek olursanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz.
Arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Bakın ben bir eleştiri yapacağım. bir milyonluk böyle abonesi olan adamlara gidip geziyorsunuz abi. Kalp at falan filan. Adam adam bakmıyor bile arkadaşlar. Yani umru duymuyor, anladınız mı?
Ya şimdi bir noktada onlar da haklı.
Ve yani biz
Ee, iki milyon falan yorum geliyor onlara da, hani hangi birine şey yapsınlar ama tabii ki ellerinden geldiğince çoğuna görünürlerine kalp atmaları gerekir, onu yapmıyorlar.
bunlardan bazıları hiç cevap vermiyor. Ben görüyorum. Bazıları kalp atmaya çalışıyor falan. O da yani olabilir.
Yani ben olsam günümün bir, bir buçuk saatini kalp atmaya ayırırdım.
Ha ben de. <laughs> Ne de olsa seni destekliyorlar yani, değil mi? Bu seni seven insanı gösterir.
Tabii ki. Ya bir insanın senin yorumuna gelip hani kardeşim diğer video ne zaman gelecek? Kardeşim e, videolarını çok beğeniyorum. Seni çok seviyorum demesi bile yani inanılmaz bir mutluluk, bir sevinç yani, sevinç kaynağı.
Aynen öyle.
Hani adam
Yalnız var ya falan yapacağız. Müthiş işlere girişeceğiz ya.
adam sadece klavyeden yazdığını düşünüyor fakat bizim gönlümüzü fethediyor.
Çok güzel olmuş. Aynen öyle. Arkadaşlar güzel şeyler yazarsanız eğer güzel tepkiler alırsınız. Aynı şekilde kötü şeyler yazarsanız engellerim. <laughs> Bunu da söyleyeyim.
<laughs>
Değil mi kardeşim?
Abi ben zaten zaten küfürlü yorumlar direkt e, benim onayıma düşüyor.
Kötü şeyler yazarım.
Onaylamazsam geçmiyor. Ama bazılarıyla gerçekten hani baş edilmiyor. Hani gerçekten insan bir şey bilmediği zaman onunla tartışamıyorsun, kazanamazsın yani.
O Sami Mission yapmışsın.
Çünkü adam bilmiyor abi, bilmediği üstünde üsteliyor ve sana iyice küfürler falan ediyor. Bu hater dediklerimiz. Hani onlara hiç gerek yok.
Ay.
Yani videomuzun kötü olduğunu düşünüyorsan kardeşim izleme, kapat git. Biz burada zaten kimseyi zorla izletmiyoruz.
Harbi ya, bazıları da her videoya gelip falan yazacak yani.
YouTube mecrası hani herkesin isteğine bağlı bir şey.
Hop selamünaleyküm. Ben geldim.
Hop aleyküm selam kardeşim, hoş geldin be.
Hoş geldim.
Şuradan hemen aa bak çapa, bak çapa gelmiş gördüğün gibi.
Aynen çok şey gelmiş ya.
Aynen. Şu an e, gel Emre Hakan odun kasalım. Odun kastıktan sonra videomuz on beş dakika oldu. Odun kasıp istersen bitirelim. E, öbür video e, öbür serinin bölümünde de ev yapalım.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Hmm.
Videoları izlerken bile ne yani oyunun nasıl oynandığını falan öğrenebilirsiniz. Biz hatırlıyor musun Ako? üç gün kanka yani Üç gün yaşayamıyorduk abi. Yok yani.
Aynen ya.
Zordu.
üç gün yaşayamıyorduk, on gün tutamıyorduk kendimizi ama o ilk başlarda öğrendik oyunu ve hani gerçekten zorlanıyorduk o zamanlar. Ağaç gardiyanı falan vardı, içimizden geçiyordu. Daha tuzak muzak yapamadan, köpek dişi bulamadan.
Ve arkadaşlar biz araştırdık YouTube'da. Adam akıllı çeken yok kimse yani. Kimse çekmemiş abi. Adam sanki herkes biliyormuş gibi oynuyor. Ve çok sinir bozucuydu. Biz de arkadaşlar anlatıyoruz. Aha gece oldu.
Aynen öyle.
Şöyle geliyorum. Şurayı yakayım mı?
Hı hı.
Hadi bakayım.
Sanırım böyle aktif bizim gibi Don't Starve videoları çeken şu anlık kimse yok. Ee, bir Cross Türk kardeşimiz varmış. Ee, o da bir aydır video atmıyor. Onun videolarını izliyordum. Gerçekten o adamı da beğeniyorum.
Ya onun aynen o adam da kaliteli içerikler yapıyor.
Hani
Ama bayağıdır da yok şimdi yani.
aynen merak ettim acaba o neden yok.
Güncellemeler Ay, mekan nasıl sahibi geldi kardeşim. <laughs>
<laughs> Don't Starve güzel oyun ya.
Gel
Oynayan herkes de eğleniyordur. Düşündüğüm kadarıyla.
Lan gel lan gel gel.
Lan ölüyoruz.
Oğlum.
Kardeşim bende meşale bitti, hemen yaptım.
Heh, daha ilk günden patlamayalım da. <chuckles> Lan yanıyor.
<laughs> Videoda ilk günden patlıyorduk. Tamam, sabahımızı da ettik. Gel şurada videoyu bitirelim kardeşim. Çünkü video daha uzun olmasın.
Hadi bak.
Dostlar, buraya kadar eğer bizi izlediyseniz yorumlarda izledim yazıp e, benden bir kalp alabilirsiniz.
Aynen. İzledim değil de, izledim değil de kanka izledim değil de şey yazsınlar.
Zaten tüm yorumlarınıza kalp atıyorum.
Ee, abi helal olsun. Çok güzel serinin ileriki bölümünü bekliyoruz. Yazsınlar.
Aynen öyle.
Ben
Kardeşim güzel olmuş. Serinin bir sonraki bölümünü bekliyorum gibi şeyler yazarsınız. Sizleri buraya kadar izlediğiniz için çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Emre Hakan, söylemek istediğin, eklemek istediğin son bir şey var mı?
ya bu çocuğa kanala abone olun arkadaşlar ya. Vallahi hak ediyor ya.
Emre Hakan'ın kanalına da abone olun. Yani sadece bana değil, onun da açıklama linkinde kanalını bulacaksınız. Sizleri çok seviyorum dostlarım.
Vallahi.
Esen kalın.